Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Axen T V'mizde yazılım güncellemesi nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Ayarlara tıklıyorum arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi tüm ayarlar diyor ve tüm ayarlara tıklıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi destek diyor arkadaşlar. Desteğe tıklıyoruz ve burada yazılım güncellemesi diyor. Ona da tıklıyorum. Burada otomatik güncelleme açık olursa yazılım güncellemesi geldiği zaman otomatik güncellemeye başlar internete bağlı olduğu takdirde. Ama ben genelde kapalı tutuyorum. Kendi güncellemesin. Burada görmüş olduğunuz gibi yazılım sürümü diyor arkadaşlar. Ve burada da indir ve yükle diyor. Yani bu sürüme geçiş yapabilirsiniz. Yani farklı bir güncelleme olayı şu an mevcut televizyonumuzda. İndir ve yükleye bas, bastığınızda arkadaşlar yazılım güncellemesini yapmış oluyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.